Herkese selamlar. Bu akşam sizlere İş Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonundan bahsedeceğim. Ee, bildiğiniz üzere İş Portföy'de kar payı ödeyen bir hisse senedi fonuyla şu anda karşımızda. Ve burada şu anda fon işlem görmüyor fakat e, fonun kuruluş tarihi iki Temmuz iki bin yirmi dört, yani bizler iki Temmuz'dan itibaren Tefas üzerinde, yani Tefas üzeri derken bankalar ve aracı kurumlardan alabileceğiz. Ve aynı zamanda e, bu kar paylarını Ocak ayının ilk iş günü ve Temmuz ayının ilk iş günleri kupon ödemeleri olarak sağlayacakmış. Bunun da bilgisini vereyim. E, burada fon toplam değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak Borsa İstanbul'da işlem gören yerli hisse senetlerine yatırılacakmış. Aynı zamanda da bakalım bir fonun yatırım stratejisi uyarınca ağırlıklı olarak BIST temettü endeksine dahil olan ihraççı paylarına yatırım yapılır diyor. Ve fon düzenli olarak nakit temettü ödeyen ortaklık paylarına yatırım yaparak yatırımcısına orta uzun vade perspektifinde bu payların ve bu payların değer artışlarından elde edilen sermaye kazancı ile dağıttıkları temettülerden oluşacak bir nakit akışı sağlamayı hedeflemektedir diyor. Evet, bu şekilde ve e, fonun da yönetim ücreti yüzde üç virgül yirmi. Bakalım hemen. Bakın burada yüzde doksan beşi BIST temettü yüzde yirmi beş getiri endeksi ve yüzde beşte BIST repo brüt endeksi. Risk seviyesi şu anda burada belirlenmemiş. İşlem görünce bakacağız ve e, içerisindeki hisseleri de incelemiş olacağız açıklanınca. Aynı zamanda bu izahatnameden sonra, izahnameden sonra önce daha doğrusu şuna bakalım ve burada yeni katılacak fonlar var bu arada. Burada aktif portföyün enerji şirketleri hisse senedi fonu var ve katılım fon sepeti fonu geliyor. D S portföyün ikinci para piyasası fonu var. Bunlar onay verilmiş ve bakın garanti portföyün İ N G Bank kar payı ödeyen serbest döviz fonu var. Ve İstanbul portföyün ikinci hisse senedi serbest T L, e, fon, hisse yoğun fonu var. Aynı zamanda strateji portföyün istatistiksel arbitraj serbest fonu var. Bu da çok enteresan bir fonmuş. Ya burada güzel para kazandırabilir yani şu fon özellikle. Bilginiz olsun. Tefas'ta zaten burada şu an açık olmadığı için görünmüyor. Ve burada çok önemli bir konudan bahsedeceğim size. Bunu bizim görmemiz lazım bu arada. Bakın. Özellikle, e, burada yönetim Kurucu yönetim kurulu üyeleri. Görüyoruz ki yönetim kurulu başkanı otuz dört yıllık tecrübesi varmış Özcan Türk Akın'ın. Bakın yönetim kurulu başkan vekili İzlem Erdem'in yirmi sekiz yıllık. Cansel Nuray Aksoy'un yönetim kurulu üyesi iç kontrolden sorumlu yirmi yıllık. Bunlar çok önemli biliyor musunuz? Bununla alakalı bir şeyler söyleyeceğim size. Murat Coşkun var, yönetim kurulu üyesi yirmi iki yıllık. C V'lere bak. Ee, burada Murat Karluk Çetinkaya'nın yirmi iki yıllık tecrübesi var. Yani burada aslında İnşaat ve Gayrimenkul Yönetim Bölümü, İnşaat Birimi Müdür Yardımcısı mesela. Türkiye İş Bankası İnşaat ve Gayrimenkul Yönetim Bölümü, İnşaat yine birinin birim müdürü. Şu an devammış zaten. Bakın yönetim kurulu üyesi Ulaş Moğultay. Şu an İş Bank, İş Portföy'ün yönetiminin yönetim kurulu üyesiymiş. on üç yıllık deneyim var. Ee, Türkiye İş Bankası Strateji ve Kurumsal Performans Yönetimi Bölümü birinci bölüm, e, birim müdürü pardon, yirmi iki yıl. Adli Gerçek e, Nasuhoğlu. Burada yani en az tecrübesi olanlar zaten hani yirmi yıl ortalaması var. on üç, on beş yıl, yirmi yıl. O yüzden bizler fon portföylerini tercih ederken çok önemli. Ben diyorum ya, neden biz tek başımıza hisse almamalıyız? Yani alabiliriz tabii ki de. Yani hiç almayalım değil ama burada şu var. Bizlerin yoğun bir şekilde yatırımcı sıfatıyla, yatırım mantığıyla yatırım yapacaksak eğer, burada fon kısmı çok önemli. Veyahut işte her zaman söylüyorum ya, Koç Holdingler, işte Sabancılar, Türk Hava Yolları gibi, Tüpraş gibi, Türk Hava e, Türk Traktörler gibi bunlar on yıllık, on beş yirmi yıllık yatırımlar yapılabilecek firmalardır. Ve hiç biz arkamıza bakmadan yatırımlar yapabiliriz. Fakat bu tarz böyle yani temettü kısımları zaten ballı kaymak. Bir de hisse yani fon kısmında da kafamız rahat olacak şekilde her zaman söylüyorum zaten. Aldığımız zaman gerçekten bir endişe etmeden, soru işareti olmadan yolumuza devam edebiliriz. İşte bu önemli. Bunu kaçırmayalım. Bu durumda bizler gerçekten fon yatırımcısı olurken, yaparken bunlara dikkate almamıza fayda var. Ve bu fonu aldığımız zaman fonun şu anda vergi durumu yüzde sıfır arkadaşlar. yüzde sıfır. Vergi ödemiyoruz. Elde ettiğimiz kazançlardan vergimiz yok. Ve bu tarz, peki şunu da söylemek istiyorum aynı zamanda. E, şurası açık kalsın. Güzel bir bölüm burası. Arka fon olarak. Peki bizler temettü kısmında temettü hissesi mi almalıyız yoksa temettü fonu mu almalıyız? Veya kar payı ödeyen hisse senedi fonu mu almalıyız? Şimdi ben burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Bakın. Ben temettü kısmında fon almıyorum. Bunu kabul ediyorum.
Çok böyle uzun yıllardır e, gerçekten aksatmadan temettüsünü ödeyen hisse senetlerinde ben hisse senedi tercih ediyorum. Bunu es geçemem. Yani burada evet kar payı ödeyen veya temettü ödeyen e, hisseler, e, fonlar değerli. Bu fonlar belli bir süre aralığında bizlere temettü ödüyor. E zaten aslında baktığımız zaman yılda bir kere de genelde bir kere veya iki defa, üç defa ödeyen var hisse kısımlarını. E, bunları kaçırmadığımız zaman çok güzel kazanç elde edebiliyoruz. Bunlar çok değerli. Benim tercihim dediğim gibi burada e, fon kısmı değil hisse kısmı olduğundan dolayı tercihi sizlere bırakıyorum. Böyle bir yeni bir fonu şöyle bir üzerinden geçmiş olup bakmak istedim. Ben alacak mıyım? Çok soru gelmişti. Ben almayacağım. Onu söyleyeyim öncelikle size. Ve arkadaşlar umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videonun sonunda şundan bahsetmek istiyorum. E, Premium yüz bir üyesi olduğunuz zaman kanalımda sadece yüz elli lira bir bedeli var. Bunu YouTube belirliyor, ben değil. Söyleyeyim size. Özel videolarım oluyor. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Ve WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubunda çok değerli bilgileri paylaşıyoruz. Bizim kafamızda olan insanlarla orada sohbet ediyoruz. Bilgi aktarımı yapıyoruz. Yani ailemizde bile belki bazen bizlerin e, kafa anlayışıyla bize uymayan çok kişi olabiliyor. Böyle bir ortam yarattık ve burada hem özel halka açık anlatamayacağım şeyleri anlatıyorum özel videolarda, hem de WhatsApp'ta bunları paylaşıyoruz bilgileri arkadaşlar. E, bu şekilde ve bir kooperatifimiz var. Eğer sizler de yüz bin lira gibi düşük bütçeli yatırım bütçesiyle yatırım yapmak istiyorsanız ve tarla yatırım yapmak istiyorsanız bizler bir ve iki milyon lira arasında bir yatırım yapacağız. Şu anda kooperatifimiz var ve sizler de katılmak isterseniz birlikten kuvvet doğar bilinciyle böyle bir işe kalkıştık. Sizler kooperatife ortak oluyorsunuz. Aynı zamanda e, bireysel olarak bir hisse kısmı olmuyor. Yani hisse derseniz mesela diyelim ki bir kişinin de icralık durum var. Oraya bağlamıyor. Çünkü kooperatif ayrı bir bünye, ayrı bir şirket. Aynı zamanda elde ettiğimiz kazançlardan vergi veya stopaj ödemiyoruz. Böyle bir değerli bilgi var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu videomu faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.